Tamam görüşürüz hadi.
O
Devrem el salla bakalım.
He?
<laughs> Nefes alıyor musun?
İmdat!
Görüşürüz görüşürüz.
İmdat!
Ç- Çocuklar el sallayın.
Kurtarın beni imdat!
Uy.
Durdu mu ya?
Baba aşağı baksana.
O, hocam bir ok üfle de sağ salim aşağı inelim lan.
Oo!
Bu gizli gizli çıkıyor evden.
Şu balkon Baba sen ayağa kalkarsan ben de
Otur aşağı.
Otur, otur, otur.
kalkarım. Senin baban değil sen değil.
Hacı bir tur mu atıyoruz sadece?
Herhalde bir tur mu, iki, iki tur mu öyle bir şey ya.
Baba zirvedeyim.
Baba çarpmış Baba ben şuna da Allah. Ben buna bineceğim. Ona bineceğim. Ben denize. Ben denize bineceğim. Baba denize.
Ulan ona binilmez kızım, ona binilmez, ona insan binmez.
Bak bir tur attı, bir tur attı.
Baba denize. Denize de binelim. O hızlanmaya başladı. Bakalım. Bir tur mu sadece?
Ay ikinci tur atıyor.
Oo iki tur.
İkinci tur atıyor. İkinci tur atıyor.
Anam güzel hızlandı.
Hadi.
İmdat! İmdat!
Evde.
İmdat! İmdat!
Kapat var kapat.
Gözlerimi kapatın imdat!
Al.
Cihangir Ömer imdat!
O biraz hızlandı.
Evet. Sen denize bak ben denize. Ben de bana alacaksın tamam mı?
Aslında iyi idam sehpası olur. ha. Sıraya gelin takılın geliyor. <laughs> İyi idam sehpası olur diyorum.
Ama
Allahu Ekber! Aşağıda çevik kuvvetleri bekliyormuş. Burada bir Allahu Ekber dediler. Abi çok tehlikeli bu ya.
Hani tehlike nerede?
Hani nerede ya? Ben burada uyuyorum. Hadi gözümü kapatıp uyudum ben.
İmdat! Kurtarın beni imdat!
Ya üçüncü, üçüncü olsa ne olur?
Baba. Kaç tur atıyor?
Ana üçüncü atıyoruz.
Üçüncü atıyor çek.
Biz inmeyeceğiz.
Babam korktu ben.
Neyse hoca var da eğer düşecek bir şey var hemen hoca o başa vurmaya.
Oradan hızlıca gitsek bile korkmam.
Zaten abdest de vardı.
Abdestin.
Fırtına gibi şimşek gibi gitsek mi?